Herkese yeniden selamlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir tarifim var ki yapacağımız e, bu karışımın içerisine koyduğumuzda gerçekten siz de şaşıracaksınız ama etkileri inanılmaz. İştahınızı azaltarak kilo vermenize yardımcı olacak ve yediğiniz besinlerin sindirim süresini uzatarak e, daha hızlı metabolizmanızın çalışmasını sağlayacak. Sindirim süresini de uzattığı için sizin tokluk süresi, sürenizi de otomatikman uzatmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi bir adet cezvem var. Bunun için az çok ne yaptığımı tahmin ediyor olabilirsiniz. Şimdi Türk kahvesi yapacağım ama içerisine öyle bir şey koyacağız ki gerçekten şaşıracaksınız. Yapacağımız bu kahveyi siz filtre kahveyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ilk olarak bir tatlı kaşığı kadar kahvemi cezveme alıyorum. Bu yöntem Canan Karatay'ın da tavsiye ettiği yöntemlerden bir tanesi bu arada. Şimdi yaptığımız bu karışım diyette de çokça karşılaştığımız enerji düşüklüğü ve halsizlik. Bunun önüne geçmiş olacaksınız bu, e, bu karışım sayesinde ve size bolca enerji verecek. Zayıflamaktan cildi güzelleştirmeye kadar etkileri var. Şimdi kahvemi de koyuyorum içine ve e, hemen pişmesini bekliyorum. Düğmesine basalım. Şöyle kaynadıktan sonra içerisine daha fincana almadan ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi e, tereyağı ekliyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış görmediniz, tereyağı ekliyoruz. Bunun yerine varsa Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Ama tereyağı da gerçekten aynı görevi görüyor. Şeker yerine tereyağı eklediğinizde hem sizi tok tutacak hem size enerji verecek. Karışım böylelikle sizi diyabetten de korumuş olacak. Şimdi bu arada e, bir tüyo daha vermek istiyorum. Eğer düşük karbonhidratlı beslenirseniz bedenimiz enerji için ilk olarak e, karbonhidratları kullanıyor biliyorsunuz ki. Eğer düşük karbonhidrat e, biraz daha yüksek ağırlıklı yağ olarak beslenirseniz, yani bu tarz sağlıklı yağlar tabii ki zeytinyağı, tereyağı gibi. O zaman vücut enerji e, bulamadığından direkt vücuttaki yağlara saldıracak. Bu şekilde yağ oranınızı daha da fazla düşürebilirsiniz. Beslenmenizde yağları kullanın derken bol yağlı yemekler, kızartmalardan bahsetmiyorum arkadaşlar tabii ki. Dengeli oranda yağdan bahsediyorum. Tabii ki bu yağları sağlıklı yağlardan yana tercih edin. Bu arada ben filtre kahvede denedim. Onda tadı daha güzel oluyor. Hani Türk kahvesini bu şekilde içemezseniz aklınızda olsun. Filtre kahvede kullanabilirsiniz. Tereyağı yerine Hindistan cevizi yağı da olur. Gelelim kullanış biçimine. Bunu gün içerisinde akşam yemeğinden bir saat önce içiyorsunuz ki sizin iştahınızı bastırsın, size tokluk versin ve yemekte fazla yemeyin diye. Biliyorsunuz ki akşam yemekleri en çok fazla kaçırdığımız zamanlar. Ve bu sayede hem tok kalacaksınız, hem iştahınız kapanacak, hem metabolizmanız hızlanacak. Vücudunuzu kolay bir şekilde yağ yakımına hazırlamış olacaksınız. Bunun yanında bol bol su içmeyi ve gün içerisinde hareket etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yaparsanız yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Tarifin sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.